Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Gamezilla'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ve bugün Clash Royale'de Miners Mine'a geldik. Ve biliyor musunuz? Hero mini PEKKA'yı aldık. I'm daring you. Pancakes. Hop. Yanlışlıkla kalem fırlattım. Neyse. Evet, bugün Clash Royale oynuyoruz ve Mini Pekka ile beraber Cellat'ın mutfağına gitmeye çalışıyoruz. Bakalım. Bakalım geçebilecek miyiz? Tamam. Güzel başlangıç kartları var. Tabii rakip. Oo, on iki seviye kule. Adam coşmuş. Adam coşmuş. Maçı kaybetme riskimiz var ama şu ağzımızı açmayalım ve bu maç bizde olsun. Tamam bakalım. Adam hala başlamadı. Tamam. Şöyle dikkat. on altı. bir iki. Aa, olmadı ya. Şuraya bir canlı ejderhası atalım. Du. Du. Aa, olmadı. Nasıl şu prensi bir royal şeyi yollayalım da bir şaşırsın. Hey prenses, kafana bir şey düştü galiba. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Adamın kullandığı desteğe sinir oldum. Böyle barbarlar attı. Neden ben şarkı söylüyorum? Of, iki tane şey attı. Şöyle Dart Goblin, Dart Goblin, Dart Goblin. Hadi vur ona. Vur. Hayır. Hayır. Şimdi pek kazandım. Hayır, çok kötüyüz. Ey! Çok iyiydi be. Güzel yok etti o kuleyi. Tamam, bir maç kazandık. Sonraki arenaya çok az kaldı. Eğer bu arenayı geçebilirsek şampiyonları açabiliyoruz. Tabii de kimin kim Golden Knight kullanır? Ben ama tabii ki de Hero Mini PEKKA varken kim Hero Knight kullanır? Mini PEKKA izin çünkü onda Pancakes var. Pancakes. Um, tamam, um, bir, iki, üç, dört, hadi bakalım. on iki seviye bir kulem olsa. Ha. Hemen mini PEKKA at. Şimdi ben buna mükemmel bir giriş yaparım. Bir bu, bir de kafasına bu. Sonra bir de oklar atarım. Artı sana iki barbar kalsın. Heh. Bir de güzel güzel şeyleri var. Yanlış yere attım desek nasıl fikir olur? Aa, hayır. Kulesi. Hayır. Son anda, son anda, son anda. Tamam, ben şimdi o kuleyi yok etmem lazım yoksa. Ha, geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı, geri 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 zekalı. Hadi aslanım. Ya öldüremedim be. Neyse şuraya bir dakika. Evet lan.
Hayır. Aldım ya. Ben aldım. Niye aldım? Hayır. Ok. Hayır. Ey, sonraki arena senin için geliyoruz. yirmi dokuz. Lan o kadar comeback attım. yirmi dokuz ne? <laughs> Şaka gibi ya. Şunu hala açamadık. Neyse. Tamam. Sakin. Calm down. Bu son maçımız. Eğer bu maçı da kazanırsak bir arena daha atlamış oluyoruz. Evet, ilk Clash Royale videoma attığımızda sanırım Hayalet Kasabadaydım. Aga be eski günler. Özledim lan o günleri. Yok, onun hiç kurtarılması yok. Şunu koyayım. Ta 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 ta. Şöyle bir enerjisi. Yakışır be kanka. Bu da cehennem ejderhası. Benim cehennem ejderhası alacak da benim kim? E, ama çüş yani. Vur patlasın o. Bir daha vur. Ya iki dev kullanıyor adam ya. Aa, orada iksir golemi varmış. Hayır. İksir goleminden nefret ediyorum. Hadi. Ey. Hayır. Buraya acilen haberleri atmam lazım. O kule gitti. Bak bir de gitti oraya. Uf, sakin ol sen. Ananı orada Ejderhası verdi. Hayır. Hayır. Kaybettik. Lütfen sıfır eksi ver. otuz iki eksi verdi. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Son arenaya çok az kalmıştı. Olsun. Bir sonraki de yapacağız. Görüşürüz Gamezilla.